Bana üç tane ekmek ver biraz ekmek. İki tane çift ekmek.
Adana'da coğrafi işaret tescilli kebap, kentteki restoranların yanı sıra sokaklardaki seyyar tezgahlarda da müşterilere sunuluyor. Günlük aldıkları erkek kuzu etini zırh olarak tabir edilen büyük bıçaklardan geçiren ustalar, tuz ve toz kırmızı biber kullanılıp yoğurduktan sonra elde edilen kıymayı şişlere takılıyor. Kebapçı Yunus Akgüler, "Tablacı kebabının özelliği el kıyması ve erkek kuzu eti olması, sinirlerinin iyi alınması, salatanın sipariş geldikçe taze doğranmasıdır" dedi.
Bir de fiyat farkı. Mesela ben burada otuz T L'ye bir kişilik kebap veriyorum. Hem lezzetli hem günlük hem devamlı müdavimlerimiz var. Devamlı gelip yemek yiyorlar.
Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerce açılan taciz ateşi sonucu şehit olan İstihdam Astsubay Çavuş Batuhan Şimşek'in şehadet haberi İzmir'deki ailesine verildi. Şehidin kuzeni Selçuk Ulu, babasının bir sürprizi vardı. Bir araç almıştı kendisine ve bugün öğlen bunun bilgisini vermek için aradı. Ulaşamadık. Ne yazık ki şehit haberini aldık dedi.
Öğlen bir, bir buçuk gibi haberini aldık. Ee, çok üzgünüz. Ne diyeceğimizi de bilemiyoruz. Ee, şehidimiz çok iyi bir insandı. Vatana, milletine çok düşkün bir çocuktu. Ee, namazında, niyazındaydı. Ee, mahalleli tarafından, e, çevresi tarafından çok sevilen bir çocuktu kendisi.
Daha sonra burada kamyonlarla bunu taşımamız lazım. Giden giden dereye gidecek. Kalan da
Ben de limin içine girdim, araba çöktü.
Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi atık su arıtma tesisindeki setlerin taşması sonucu Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunda ulaşım durdu. Gaziantep Valisi Davut Gül, "Arkadaşlarımız yolu açmak için çalışmalara devam ediyor" dedi.
Evet, atık havuzunun taşması neticesinde şu an gördüğünüz gibi otoyolda çok fazla çamur var. Bununla ilgili bir tırımız mahsur kalmıştı. E, tır şoförü de burada çok şükür sağ salim kurtarıldı. Arkadaşlarımız çamuru Başka bir yere akıtmak için çalışmaya devam ediyor. Yolu açmak için devam ediyor.
Ben de buradan transit devam ederek memleketine doğru gidiyor. Ee, diğer yoldan da çıkış yapacak araçlar gidiyorlar. Kapı sıralı, e, sıralanıyordu arabalar. on kilometre, on beş kilometre. Tabii hizmet alamıyorlar çünkü yol boyunda.
Parti görevlilerimiz kendileriyle buluşacak. Sıla Yolu projemizde bizim buradaki masamızda önce genel başkanımızın bir mektubunu kendilerine ikra, e, takdim edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, Kapıkule sınır kapısında partisinin Sıla Yolu projesini tanıttı. Tezcan, "Bizim buradaki masamızda önce Genel Başkanımızın bir mektubunu takdim edeceğiz. Ayrıca yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza dönük önemli düşüncelerimizi ve projelerimizi içeren broşürlerimizi takdim edeceğiz" dedi.
Yine burada gördüğünüz üzere Edirne Belediye'mizin vatandaşlarımıza ikramları var. Hem bizim hem Edirne Belediye'mizin vatandaşlarımıza içecek, su e, ve belli saatlerde çorba ikramı şeklinde burada hem hoş geldin derken hem güle güle derken uğurlarken yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza en azından memleketlerinde güzel bir başlangıç, merhaba ve güzel bir hoşça kal ayrılışı e, sunmaya çalışıyoruz.
Şimdi yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki tarihi Akşehir'de düzenlenen bir futbol maçı. Bunun çok özel bir anlamı var tabii ki. Ee, aslında yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide tam bu futbol maçının tam yüzüncü yılı.
Marmara Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi ve Tarih Bölümü Başkanı Profesör Doktor Vahdettin Engin, Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın büyük taarruz planlarını bir futbol maçı organize ederek komutanlarıyla paylaştığını ve düşman istihbarat ajanlarını şaşırttığını söyledi. Engin, Mustafa Kemal Paşa tam bir kurmay zekasıyla şunu hesaplıyor. Biz öyle bir şey yapalım ki karşı taraf hiçbir şeyden şüphelenmesin ve biz de komutanlarımıza taarruz planlarımızı anlatalım. Bunun için bir futbol maçı düzenlemiştir dedi.
Futbol maçını bir kere karargah heyeti, karargah Akşehir'de olduğu için karargah heyeti mensupları orada, subaylar, askerler. Diğer taraftan da e, kolordulara mensup subaylar ve askerler e, arasında iki takım oluşturulup e, bunlar arasında bir maç yapılması. Şimdi e, öyle olunca tabii ki bütün kolordu me-, e, mensupları ve kumandanları da e, Akşehir'e gelmiş oluyorlar. E, ve e, karşı taraf şunu düşünüyor, e, bunlar bir futbol maçı için buraya geldiler. E, halbuki o arada e, işte Mustafa Kemal Paşa o büyük taarruz için e, hazırlamış olduğu planları şeye, bu komutanlara anlatıyor. Çünkü e, ani ve kesin bir darbe vurmak lazım. E, o yüzden komutanların çok iyi anlamaları lazım taarruz planlarını ve dolayısıyla bunun çok da gizli olması lazım. İşte hepsi bir araya gelince e, olayın tam da merkezine bir fut-, bu futbol maçı gelmiş oluyor.
Bugün beklediğimiz maç oldu. Biz çok büyük bir hedefle geldik. Bu turu kazanıp atlamak istedik ve bunu başardık. Onun için takıma, ekibe, herkese teşekkür etmem gerekiyor. Beklediğimiz maç oldu. oldu. Çok mücadele, çok hızlı bir maç oldu. İki takım da iki maç içinde olsun bizim kendi sahamızda olsun bugünkü maçta çok mücadele verdi. Onun için iki takımı da tebrik etmek lazım.
Medipol Başakşehir UEFA Avrupa Konferans Ligi ikinci eleme turunda birbirinin rövanşında İsrail temsilcisi Maccabi Netanya'yı deplasmanda bir sıfır mağlup etti. Maçın ardından Medipol Başakşehir teknik sorumlusu Erdinç Sözler açıklamalarda bulundu.
Onun için hedefliyiz. Maçlarda maça gitmeye çalışacağız. Ve yine de büyük bir motivasyonla, büyük bir istekle takımı hazırlayıp gelecek rakibi hazırlayacağız. Ben eskiden Almanya'da çalışmıştım. Ee, Hamburg'da Avrupa Lig'de oynamıştık. O zaman da İsrail'e gelip Tel Aviv, Maccabi Tel Aviv'e karşı oynamıştık. Ben buradaki atmosferi çok iyi biliyorum. Böyle bir maçı beklemiştik. Ona göre de hazırlandık. Netanya'ya gerçekten tebrik etmek lazım. Biz Netanya'yı çok güzel analiz ettik. Son beş altı maçına baktık. Ee, oyun sistemine, oyunculara baktık ve o analizden takımımızı hazırlayıp bu maça geldik. Onun için bizim için bu, bugünkü duygusal oyunu, enerji dolu oyunu sürpriz değildi. Gerçek takımı hazırlayıp ve çok hedefli maçı kazanıp da mutluyuz.
Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Demir Grup Sivasspor'un teknik direktörü Rıza Çalımbay, yarın Trabzonspor ile oynayacakları Turkcell Süper Kupa'da taraftarın desteğiyle ellerinden gelen gayreti göstererek kupayı kazanmak istediklerini söyledi. Çalımbay, herkes bu işin bilincinde. Karşılaşmanın ve kupanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bunun için de tek amacımız kazanmak, başka bir düşüncemiz yok dedi.
Trabzon tabii ki hakikaten daha moralli bir takım. Geçen sene şampiyon oldu. Biz de aynı şekilde biz de şampiyon olduk kupada. Biz de iki tane moralli bir takım, iki tane hak, hak ederek geldiği yerde geldi iki takım da aynı şekilde hak ederek geldi oralara. Ve ondan sonra tabii ki şu andaki güzel bir şey olacak, final olacak. Ve bu da tabii ki bütün oyuncular için, kulüpler için, herkes için bir prestij maçıdır. Çok güzel bir şey yani bunu oynamak.
Türkiye Gençlik Vakfı'nın Ortaokul Yaz Okulları projesiyle çocukların kültürel, milli ve manevi yönden kendilerini geliştirmelerine katkı sunuluyor. TÜGVA Ortaokul Koordinatörü Fatih Yüksel, çocuklarımız Kur'an-ı Kerim, hadis, Seyir derslerinin yanında yüzmeyi ve okçuluğu öğreniyor. Basketbol, voleybol, futbol ile alakalı kendilerini geliştiren binlerce öğrencilerimiz var. Bu şekilde yazı dolu dolu geçirmiş oluyoruz dedi.
Yaklaşık yüz on sekiz bin öğrencimizle e, biz yaz okulumuzu tamamlıyoruz inşallah. Tabii burada ne tür eğitimler veriliyor? E, Kur'an-ı Kerim, hadis, siyer, ilmihal, e, adab-ı muaşeret derslerimizin yanı sıra e, bizim kültürel faaliyetlerimiz, sportif faaliyetlerimiz, oyunlar, yarışmalar şeklinde bu altı haftayı tamamlıyoruz.
Rize'nin Güneysu ilçesinde yirmi yedi yaşındaki Mehmet Çetin, yerden yaklaşık yirmi metre yükseklikte dört ağacın gövdesine çelik vidalarla sabitlenmiş altı metrekarelik ev yaptı. Evin sahibi Mehmet Çetin, yükseklik korkusu olanlar sallantıdan tedirgin oluyor. Bazen insanların alışmaları için sallıyorum. Bu zamana kadar on kişiyi evin içinde ağırlayarak sağlamlığını test ettik dedi.
Arkadan yürüyerek e, bir köprüsü var. Zemine dört metre mesafede aşağı doğru uçurum artıyor. Evin en ucunun yere mesafesi yaklaşık yirmi metre. Şimdi ev ağaçlı olduğu için rüzgarda yana doğru bir salınım yapıyor. Biraz yükseklik korkusu olanlar tedirgin oluyor bu salınım konusunda. Bazen ben insanları korkutmak için biraz sallıyorum ki alışsınlar diye. Yani bu zamana kadar da e, rekor olarak on kişiyi aynı anda evin içinde ağırlayarak e, kendi rekorunu kırdık. Sağlamlığından herhangi bir taviz vermedi. E, yalnız ağaçlar büyüdüğü için evin bazı yerlerinde açma yapıyor. Şimdi ev iki yıllık. Bu sene geldiğimde bazı bölümler açılmıştı. O açıkları köpükle falan kapattım. Böyle ev büyüdükçe ben de kapata kapata böyle devam edeceğiz.
Şimdi bu e, çay yapıyoruz. Bu tomurcuk toplamak güzel değil mi?